Tabi bu konuda yine hayran olabileceğimiz şahsiyet Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'dır. Onun tevazusu öyle bir tevazuydu ki kardeşler, Yüce Allah'a güvenen bir tevazuya sahipti. Mal, mülk, makam, mevkiye değer vermeyen bir tevazusu vardı. Çünkü Resulullah Aleyhisselatü Vesselam ahiret endeksli yaşar ve nefsi ahirete zaten hicret etmişti. Dünyalık bir şeye tamah etmiyordu. Dünyaya meyletmiyordu. Dünyaya dönüp bakmıyordu. Dünyaya dönüp bakmayan, dünyanın hilelerinden yüz çeviren bir insan tabii ki ahirete ölmeden önce hicret etmiş demektir diyeceğiz. Bakın o Rabbine hakkıyla kul oldu yaşadığı sürece. Müminlere karşı tevazu gösterirdi. İhtiyarlarla beraber otururdu. Hastayı ziyaret ederdi. Yoksula şefkat gösterirdi. Felakete uğrayanları teselli ederdi. Zayıfları destekler, çocuklarla oynaşır, ailesiyle şakalaşırdı. Öyle bir tevazusu vardı. Ümmetiyle de konuşurdu, ashabıyla da konuşurdu. İnsanlarla beraber sınıf ayrımı yapmadan yemek yerdi. Toprağa otururdu, yerde uyurdu. Kumlar kendisine yatak olurdu kardeşler. Hasırı yastık edinirdi. Bizim gibi lüksü tercih etmezdi. Öyle bir tevazu sahibiydi ki şöhret veya makam veya dünyalık bir şeye asla tamah etmezdi. Çünkü o bilirdi ki bunların ikisi bir arada olamazdı. Kadınlara nazik davranırdı. Allah'ın verdiği bir emanet olarak görürdü ve garibe, fakire dostça hitap ederdi. Kibirli davranmazdı. İnsanlarla kaynaşırdı ve derdi ki ben sadece bir kulum. Bir kölenin yediği gibi yer, kölenin oturduğu gibi otururum derdi mesela. Yine Resulullah Aleyhisselatü Vesselam kendisine gelen insanların heyecanlı, titremiş halini görünce titreme, ben sadece Allah'ın kuluyum. Mekkeli bir kadının, kurutulmuş et yiyen bir kadının oğluyum derdi. Yani ben bir melek değilim, ben de sizin gibi bir insanım derdi. İşte bu Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ın tevazusunu ortaya koyan örneklerdi. Aleyhisselatü Vesselam kendisine karşı aşırı davrananlara kızardı. Ben Allah'ın kulu ve Resulüyüm. Sakın beni ilahlaştırmayın. Beni önceki ümmetlerin İsa Aleyhisselam'ı ilahlaştırdığı gibi ilahlaştırmayın derdi. Ve Aleyhisselatü Vesselam Boş bulduğu yere otururdu. İnsanların kalkmasına kızardı. Bu sebepten dolayı sahabe de onun kızacağını bildiği için ayağa kalkmazdı. İşte aleyhissalatü vesselam, biraz sonra bunların örneklerini tek tek vereceğim. Başlıklarını anlatıyorum size kardeşler. Basit davetlere bile icabet ederdi. Köleyle, çocukla, cariyenin ihtiyaçlarını giderirdi. Yaşlıları dinler, onlarla beraber hareket ederdi. Peki bunların bizim konumuzla ne alakası var diyebilirsiniz. Çok alakası var. Çünkü bunlar tevazuyu, alçak gönüllülüğü ortaya koyan bir durumdur. Ailesinin yükünü taşırdı, ayakkabısını tamir ederdi, elbisesini dikerdi, evini süpürürdü, koyununu sağardı, ailesiyle birlikte et doğrardı, misafirin önüne yemeği yaklaştırırdı, hizmet ederdi, ziyaretçilerine iltifat ederdi ve onlardan haberler sorardı. Binitini ziyaretçilerine iltifat etmek için nöbetleşerek kullanırdı. Bir sen bin, bir ben bineyim derdi. Yün elbise giyer, arpa ekmeği yerdi. Basit yemekler yerdi. Bazen çıplak ayakla yürür, mescitte uyurdu ve çekinmeden basit merkeplere de binerdi. Hayvanın arkasına da binerdi. Demezdi ben bir devlet başkanıyım, ben bir peygamberim, ben nasıl bineğin arkasına binerim? Bunlara dikkat etmezdi. Zayıfa yardım ederdi ve bütün insanları denetlerdi. Onların arkasından gider, onların ihtiyaçlarını giderirdi. Fakir olsun, yaşlı olsun, onların problemlerini tek tek dinleyip eşlik ederdi. Üzülenle beraber üzülür, bazen çocuklarla da şakalaşırdı. Biraz önce söylediğim gibi. Ondan dolayı biz diyeceğiz ki diller onu andıkça, insanlar ve cinler onun konuştukça Allah'ın salatı ve selamı onun üzerine olsun. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam böyleydi.